Sayın Atavatan YouTube kanalımızın izleyenleri, Türkmenistan Gündemi haber bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizdeki haber başlıkları: Türkmenistan Dışişleri Bakanı, A B D ve Orta Asya Dışişleri Bakanları toplantısına katıldı. Türkmenistan'dan Türk depremzedelere sekiz nokta altı ton insani yardım gönderildi. Hazar bölgesi ülkeleri nakliye ve lojistik sektöründe işbirliğini görüşecek. Ve son haberimiz, Rusya Aşkabat'a sekiz bin ders kitabı tahsis etti. İlk olarak Türkmenistan Dışişleri Bakanı, A B D ve Orta Asya Dışişleri Bakanları toplantısına katıldı. Kazakistan'ın başkenti Astana şehrinde A B D ve Orta Asya Dışişleri Bakanları C beş plus bir formatında üst düzey toplantı gerçekleştirildi. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'nda yapılan C beş plus bir formatında üst düzey toplantıya Orta Asya ve Hindistan turuna çıkan A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken de katıldı. Kazakistan Başbakan Yardımcısı Dışişleri Bakanı Muhtar Tuluberdi'nin ev sahipliğinde yapılan toplantıya Kırgızistan Dışişleri Bakanı Ceenbek Kulubayev, Tacikistan Dışişleri Bakanı Sirojiddin Muhriddin, Türkmenistan Dışişleri Bakanı Raşid Meredov ve Özbekistan Dışişleri Bakanı Bahtiyar Sayidov katıldı. Bakanlar toplantısında ekonomik ve enerji işbirliği, iklim değişikliği ve terörle mücadele de dahil olmak üzere çok çeşitli konular ele alındı. Görüşmelerin ardından C beş plus bir ülkeleri karşılıklı çıkarları ilgilendiren konularda görüş alışverişine devam etme konusunda uzlaştılar. Ev sahibi Kazakistan Başbakan Yardımcısı Dışişleri Bakanı Muhtar Tuluberdi, yeni alternatif ticaret yollarının oluşturulması için çaba gösterilmesi gerektiğini ve Orta Asya'da bölge içi ticaretin iki bin yirmi ikide yüzde yirmi beş büyüyerek yaklaşık sekiz milyar dolara ulaştığını söyledi. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken de Amerikan Birleşik Devletleri yönetimi, Orta Asya Ekonomik Sürdürülebilirlik ve Girişimi kapsamındaki bölgesel programlara yirmi beş milyon dolar tahsis edeceğini belirtti ve daha önce de yirmi beş milyon dolarlık bir bütçe ayrıldığını ve bunun toplamda elli milyon dolara ulaştığını ifade etti. Toplantıya katılan Türkmenistan Dışişleri Bakanı Raşid Meredov, A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Kazakistan Başbakan Yardımcısı Dışişleri Bakanı Muhtar Tuluberdi ve Kırgızistan Dışişleri Bakanı Ceenbek Kulubayev ile bir araya geldi. C beş plus bir formatı beş Orta Asya ülkesi yani Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan ve Özbekistan ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki işbirliği için çok taraflı bir mekanizmadır. Ekonomi, ekoloji ve güvenlik alanlarındaki bölgesel konuları görüşmek için iki bin on beş yılında oluşturuldu. Türkmenistan'dan Türk depremzedelere sekiz nokta altı ton insani yardım gönderildi. Türkiye'nin Türkmenistan Büyükelçisi Togan Oral, Twitter'da yaptığı açıklamada yirmi sekiz Şubat'ta Türkmenistan'dan Türkiye'nin depremden etkilenen bölgelerine ilaç, kışlık giysi ve yataklardan oluşan sekiz nokta altı ton insani kargonun gönderildiğini belirtti. Türkmenistan Kadınlar Birliği ve Türkiye Büyükelçiliği'nin desteğiyle tırlarla insani yardım gönderildi. Aynı günün erken saatlerinde gönüllüler ve Türkmenistan Ulusal Kızılayı tarafından toplanan bin yüz battaniye ve seksen dokuz yatak Aşgabat'tan uçakla Türkiye'ye gönderildi. yirmi dört Şubat'ta Türkmenistan Ulusal Kızılayı, hayır kurumları ve gönüllülerin desteğiyle Türkiye'nin etkilenen bölgelerine yüz yatak ve altmış ısıtıcı göndermişti. Hazar bölgesi ülkeleri nakliye ve lojistik sektöründe işbirliğini görüşecek. yirmi altı yirmi yedi Nisan tarihlerinde Rusya'nın Astrahan bölgesi, Hazar bölgesinin taşımacılık lojistiği iki bin yirmi üç Uluslararası Forumu'na ev sahipliği yapacak. Forum, Hazar bölgesi devletleri, Hindistan ve diğer ülkelerden kamu sektörü, nakliye ve lojistik şirketlerinin temsilcileriyle bu alanda uzmanları bir araya getirecek. Volga Hazar ulaşım ve lojistik ekosisteminin ve Büyük Avrasya'nın uluslararası ulaşım koridorlarının kilit konuları görüşülecek. Ulaşım akışlarındaki küresel değişiklikler ve Hazar bölgesinin ana yollarının kilit bir merkeze dönüşmesi bağlamında etkili iş stratejileri değerlendirilecek. Avrasya, Kuzey-Güney, Batı-Doğu, Kuzeydoğu, Güneybatı alanlarındaki işbirliği masaya yatırılacak. Özellikle forumun iş programının kilit konuları, ulaştırma ve lojistik işinin gelişimi için uluslararası işbirliği ve entegrasyonun genişletilmesi, bölgedeki tarım ürünlerinin ihracatı, ulaşımın geliştirilmesine yönelik projelere yatırımlar ve lojistik altyapısı gibi pek çok konuları kapsayacak. Toplantı sonucunda uygun kararların alınması için ilgili devlet organlarına sunulacak bir belgenin kabul edilmesi bekleniyor. Ve son haberimiz, Rusya Aşkabat'a sekiz bin ders kitabı tahsis etti. Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta bulunan Alexander Sergeyevich Pushkin Türkmen-Rus Okulu'na Rusya'dan sekiz bin adet ders kitabı ulaştırıldı. Türkmenistan'daki Rusya Büyükelçiliği birinci Sekreteri Yulia Zaitseva tarafından yapılan açıklamaya göre ders kitaplarının tahsisi eğitimin geliştirilmesi devlet programı çerçevesinde gerçekleştirildi. Rossotrudnichesno kurumu bu programın operatörüdür ve bulunduğu tüm ülkelere eğitim, metodolojik ve ders literatürü sağlar. Aşkabat'taki okula da federal devlet eğitim standartlarına uygun ders kitapları getirdik. sekiz binden fazla çeşidi teslim ettik. Her şey tamamen bedava. Bu Rusya'dan Türkmenistan'a bir hediye, dedi. Zaitseva ayrıca yıl sonuna kadar hazır olmasını bekledikleri ders kitapları için okul ve kendilerinin ortak bir başvuru yaptıklarını da belirtti. Türkmen-Rus Ortak Okulu iki bin iki yılında kuruldu.
iki bin dokuz yılında yeni bir binası yapıldı. Ayrıca hali hazırda bu okul binasına ek bir eğitim binasının inşa edilmesi konusunda görüşmeler de devam ediyor. Sayın Atavatan YouTube kanalımızın seyircileri, Türkmenistan ile ilgili Türkçe haberlerimizi atavatan turkmenistan nokta com haber sitemizden takip edebilirsiniz. İyi günler.